Bismillahirrahmanirrahim. Değerli kardeşlerim, Allah'a hamd ediyorum. Böyle bir teknolojiyi aramızda binlerce kilometre bulunduğu halde Rabbimizin rızasını kazanmamıza yarayacak bir şekilde kullanabiliyoruz. Allah'a tekrar tekrar hamd ediyorum, şükrediyorum. Yaptığımız işimizin onun rızasını kazanmaya vesile olmasını bize kolaylaştırmasını diliyorum. İnşallah bu toplantıyı böyle uluslararası ve birbirimizin dinimizi takviye etmede destekçisi olacak şekilde kullanmayı Rabbim nasip ettiği gibi en güzel cihadı yapmayı, en güzel kulluğu becermeyi de ve bunun bu uğurda teknolojiyi ve bütün beşeri imkanlarımızı kullanmayı da nasip etsin diye dualar ediyorum. Tekrar sizlere Allah'ın selamını sunuyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatüh. Kardeşlerim, Allah'ın bütün nimetleri bizim önümüze geçici fırsatlar olarak konuyor bu dünyada. Bir kere ömrümüz en büyük ve en riskli fırsattır. Önce ömrümüzü fırsat olarak değerlendiriyoruz. Sonra sağlık içinde olmamız Allah'ın bizim için yarattığı bir fırsat. Ondan sonra da Müslüman olmamız, Allah'ı, peygamberini, şeriatını tanıyor olmamız bir fırsattır. Müslüman olduktan sonra da ibadet etmeyi insan olmanın, Müslüman olmanın en tabii sonucu olarak gören ibadetli mümin anlayışına sahip olmamız da bize Allah tarafından verilmiş bir fırsattır.
Annelerimizin, babalarımızın, eşlerimizin, çocuklarımızın, kardeşlerimizin, hatta kardeşlerimizle bir araya geldiğimiz teşkilatlarımızın bulunması bir fırsattır. Ve bütün fırsatlar Allah'ın nimetlerinden birer nimettir. Biz kıyamet günü nimetlerini Allah'ın hesap soracağı şeyler olarak görüyoruz ya, sadece önümüze konan ekmek, içtiğimiz bir bardak su veya filan yerde pişirdiğimiz ve yediğimiz bir et Allah'ın nimeti olarak sorulacak diye düşünürsek, nimet nedir? Anlamadık demektir. Allah'ı da tanıyamadık demektir. Celle Celaluhu. Rabbimiz bize neyi nimet ve fırsat olarak verdiyse, o muhakkak hesabını soracağı şeydir. En basit örnek olarak, eğer üç tane Müslüman küfür diyarında bir araya gelip birbirlerinin imanını takviye edecekleri, birbirlerine teşvik olacakları, çalışma yapacakları bir teşkilat buldularsa, bu Allah'ın bir nimeti olarak görülmeli ve her nimet gibi bunun da Allah tarafından hesabı sorulacağı, saniye saniye sorulacağı bilinmelidir. Değerli kardeşlerim, biz Rabbimizin nimetlerini saysak, saymakla bitiremeyiz. Sadece çarpıcı örnekler olsun diye bu iki üç kelimeyi söyledim. Şimdi daha farklı bir noktadan Allah'ın nimetlerine karşı şuurlu bir Müslüman olarak hangi gözle bakmamız gerektiğini başka bir açıdan izah etmeye çalışayım. Bütün nimetler fırsat olarak verilir. Bu fırsatı mümin nasıl değerlendirdi, ne kadar kullandı, kullanamadı, melekler tarafından kaydedilir dedik ya. İşte bir Müslümanın Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin doğduğu şehir olan Mekke'ye hacı veya umreci olarak gitmesi de fırsatlardan bir fırsat, Allah'ın nimetlerinden bir nimettir.
Hacı olmak, umre yapmak şu kadar sevaptır, bu kadar faziletlidir, şu kadar günahı eritir. Bunlar doğrudur. Bunları her hacı bilir. Her umre yapan orada hoca efendiler tarafından bunlar anlatılınca inanır, sevinir, mutlu olup geri gelir zaten. Ama şuurlu Müslüman kendisini ümmeti Muhammed'in zor zamanlarının arşın gölgesine talip, arşın gölgesinde kıyamet günü serinlenmek isteyen genç müminleri olarak görenler, umreyi ve haccı kesinlikle çok değerli bir ziyaret olarak görmezler elbette. Onlar için umre, Allah'ın önlerine koyduğu büyük bir fırsattır. Bu fırsatı ne kadar kullanıp kullanamadıklarını sürekli düşünürler. Çok ince bir çizgi üzerinde örnek veriyorum. Değerli kardeşlerim, bakınız, bir Müslüman umreye gider. Orada işte mesela yirmi beş yaşında umreye gitti. yirmi beş yaşına kadar işlediği günahları tevbe ve istiğfarı ile kapatıp geri geldi. Şüphesiz güzel, umreden beklenen bir şey bu. Ama bir Müslüman da umreye gitti, Almanya'dan, Avusturya'dan, Türkiye'den, Yemen'den, Azerbaycan'dan, Çin'den, dünyanın bir ucundan, Yemen'den, neredense, kuzey, kuzeyden, güneyden Umre'ye gitti. Orada musaplaştı, geri geldi. Orada nesibeleşti, geri geldi. İşte fırsatı değerlendiren, gerçek umre yapan budur. Tıpkı ne gibi biliyor musunuz kardeşlerim? Tıpkı öğlen ezanı okununca abdest alıp namaz kılıp borcunu yerine getirip kıyamet günü namaz sorumluluğundan kurtulan biri ile Öğlen ezanı ile beraber namaza niyet edince tıpkı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin haber verdiği gibi kendini Miraç'ta kabul edip her secdeye varışında Rabbimin huzurundayım, Miraç'tayım, şimdi Cebrail üstüme değdi diye kalbi duracakmış gibi namaz kılan Müslüman arasındaki farka benzer bu. Elbette ikisi de namazdır. <coughs> Elbette ikisi de namaz borcundan kurtulmuştur. Ama biri borçtan kurtulmuştur, öbürü ise Resulullah'ın miracı gibi aleyhissalatu vesselam miraç yapıp namazını bitirmiştir. Aynı mı ikisi? Umre'ye giden mümin de böyledir. Umre yapar, sevap kazanır, günahlarından kurtulur, geri gelir, işine gücüne, evine barkına devam eder, hayat devam eder. Umre tarihi bir olay olarak kalır onun arşivinde. Bir mümin de Umre'ye Almanya'dan bir Müslüman olarak gider, Yemen'den bir Müslüman olarak gider, melekler onu Almanya'dan gelmiş Müslüman olarak gelen kısmına kaydederler. Dönerken Yesrib'den Resulullah'a mektup gönderen, gel ya Resulallah diyen Mus'ab gibi döner. İşte umre budur. Böyle bir umre bir defa yapıldı mı mümine ölünceye kadar yeter. Her sene tekrarı gereken umre ise eh her vakit kıldığımız namaz gibi işte. Size tavsiyem, ağabeyiniz olarak, mümin kardeşiniz olarak umreye gidin, musaplaşın, geri gelin. Nesibeleşin, geri gelin. Ondan sonra yaşadığınız kırk yıl, elli yıl ne kadarsa umre size gelsin her gün. Her gün melekler sizin etrafınızda dönsünler. İşte bunun için Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir kere hac etti. İkincisi olmadı. Bunun için ashab-ı kiram gün aşırı umreye gitmediler. Çünkü yaptıkları bir hac, bir umre, her birini bütün meleklerin etrafında döndüğü Allah'ın dostları haline getirmişti. Umre'ye gidin, sonra umre sizin etrafınızda dönsün. Ruhunuz da umre yapsın.
Değerli kardeşlerim, elbette bunun için ilk ve en önemli şart muhteşem bir niyet sahibi olmaktır. Allah size tavaf ettiğiniz tavaf sayısı kadar değil, yüreğinizi hoplattığınız heyecanınız kadar, yani niyetiniz kadar sevap verecektir. Siz Almanya topraklarını terk ettiğinizde Mus'ab bin Ümeyr gibi heyecan taşıyorsanız, Mekke sınırlarına girmek size nasip olmasa bile Mus'ab'la dirilirsiniz. Geçen sene filanca teyze çok heyecanlı anlatmıştı, aynısını ben de yapayım diye filanca teyze gibi giderseniz, filanca teyze gibi de dönersiniz. Büyük niyet taşıyın. Niyetiniz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi yakalamak olsun. Ashab-ı kiramı yakalamak olsun. Birinci tavsiyem bu. Umreyi bir iman kampına döndürebilmek için. Döndüğünde Nesibe olarak, Zeynep olarak, Fatıma olarak, Hadice olarak dönebilmek için. Mus'ab olarak, Enes İbni Malik olarak dönebilmek için birinci tavsiyem. İkincisi, bilesiniz ki umre bedenlerin gitmesi kolay, ruhların gitmesi zor bir yerdir. Uçak ve ulaşım araçları vücutlarımızı götürür ama ruhlarımızı taşımakta zorlanır. Sakın evinizde bulunduğunuz şurada burada parçanızı bırakıp gitmeyesiniz. Olduğunuz gibi gidin. Eğer mesela on beş günlük umre kampınız esnasında ailenizi aramak, bilgi vermek ihtiyacı hissediyorsanız parçanız Almanya'da kaldı demektir. Elbette umre umredir ama bahsettiğimiz kamp gerçekleşemeyecek. Camlarını açık bıraktığınız bir evi ısıtmaya çalışacaksınız çünkü. Size tutabilir misiniz, tutamaz mısınız bilmem ama yanınıza telefon almayın derim. Parçanız kalmasın Almanya'da. Telefon almayın. Yanınıza telefon almadığınız gibi Bildiğiniz dilleri, Almanca ve Türkçeyi de Köln havaalanında bırakın, Cidde'ye öyle gidin. Şöyle bir karar verin. Ben on beş gün Mekke'de kalacağım, Medine'de kalacağım inşallah. Rabbimin zikrinden başka hiçbir şey konuşmayacağım. Bunu adınız, soyadınız gibi bilin. Konuştuğunuz hiçbir kelime haram olmadığı sürece sizi günaha sokmaz. Ama her konuştuğunuz Almanca, Türkçe, muhabbet olan şey sizi muhakkak zikrullah'tan, bir kere la ilahe illallah Muhammedur Resulullah demekten, Kabe'nin duvarına mahzun mahzun bakmaktan alıkoyacak. Almanya'da ayrıldığınız havaalanında bırakın bildiğiniz bütün dilleri. Zikir ve tefekkür dilini Mekke'ye götürün, Medine'ye götürün. Muhakkak ve muhakkak Mekke'de Allah'la baş başa olun. Bunun için Mekke'de ve Medine'de bir hatim indirin. Kur'an okuyun. Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme vahyin indiği yerlerde yapılacak en iyi şey o vahyi taptaze kulaklarınıza indirmektir. Ve çok Allah'ı zikredin. Orada zencilerin siyah ayağı, Arapların başörtüsü, filancaların arabasıyla ilgilendiğiniz sürece melekler sizin tarafınıza bakmayacak. Onlarla ilgili bir şey söylemediğiniz için. Kamp yapacaksanız kör olun, sağır olun, tutmaz olsun eliniz orada hiçbir şeye. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme ömrünüzün selamını götürün. Bu selam iki şıklı olsun. Birincisi, ben ya Resulallah yirmi üç yıldır sana iman eden mümin bir kadın olarak sana selam veriyorum. Rabbim bana ne kadar ömür verdiyse bundan sonra da senin sünnetine, hadislerine hizmet etmeye söz vereceğim bir selam veriyorum deyin. Sözleşin, imzalaşın, Medine'den öyle ayrılın.
Hurmadan ve zemzemden başka da misvak alırsanız alın, başka bir şeye para vermeyin, bavulunuzda yük yapmayın ki kampa gittiğiniz belli olsun. Hanım kardeşlerime özellikle özel hanım bilgisi olarak bir kelime daha ilave etmem lazım. Özel durumlarında hanımların camilere girmesi caiz olmadığı gibi harem-i şeriflere girmesi de caiz değildir. Doktorunuza danışarak özel durumları geciktirici ilaç şimdiden kullanabilirsiniz. Eğer orada böyle bir sıkıntı olursa vaktinizi dışarılarda, harem-i şerifin dışında geçirmeniz lazımdır. Bunu böyle bilmeniz gerekiyor. İlaç kullanmanızda, geciktirici, önleyici ilaç kullanmanızda bir sıkıntı yoktur. Kardeşlerime son sözüm şudur. Allah'a gidin, Mekke'de, Medine'de ondan başkasıyla da konuşmayın. Ölümcül sağlıkla ilgili bir sıkıntı, bir dert olmadıkça insanla muhatap olmayın. Kampınızın etkisi dağılmasın. Kalbinizin ahengi bozulmasın. Bu umreden sonra göreceksiniz ki Almanya'ya döndüğünüzde, Yemen'e döndüğünüzde, İstanbul'a döndüğünüzde uzay adamları gibi toprağa bastığınızı hissedemeyeceksiniz. Hafiflediğinizi hissedeceksiniz. Bir ay sonra döndüğünüzden bir ay sonra yere basmaya başlarsanız anlayın ki ayarlar bozuldu. Eskiye doğru dönüyorsunuz. O zaman Mekke'de, Medine'de yaptığınız ayarları yeniden düzeltin. Allah önce niyetinizi, sonra da umrenizi kabul buyursun. Bize de dua etmeyi unutmayın. Samimi yüreğimizden dua istiyoruz sizden. Allah sizi umduğunuza kavuştursun. Umduğunuzdan daha güzellerine kavuştursun. Bu hareketinizle arşın gölgesinde soluklanacağınız yürüyüş yapmayı size müyesser kılsın. Ve sallallahu ve sellem ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in velhamdülillahi rabbil alemin.